Hepinize merhabalar. Şimdi bugün size alışılagelen lezzetlerin dışında bir tariften bahsedeceğim. Güzel bir salata yapacağız size ama ben bunu aslında hep burada ofiste danışanlarıma verirken derim ki veranda tarifleri tam olarak keyifli. Akşam yemeğinde kullanacağınız veranda tarifi olan bir salatadan bahsedeceğim. İşte klasik salatalarda sadece biz yeşilliklerden ve sebzeden yararlanırken şeftalili Akdeniz salatamızda meyvelerin de lezzetinden yararlanacağız ve şahane bir meyveli sos yapacağız bunun için. Ben yeşillikleri içerisindeki vitaminler kaybolmasın diye, kaybolmaması açısından daha çok böyle elimle parçalamayı seviyorum. Bu arada ben bulamadım ama Akdeniz yeşillikleriyle gerçekten bu salata çok da güzel oluyor. Akdeniz yeşilliklerini ve baby turbu da burada tercih edebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz yakışıyor. Bin kere gerçekten dedim ayrıca. Yunus Emre bununla ilgili beni editlerken paralayacak. Salataların aslında biliyorsunuz ki vazgeçilmesi lezzetli salata soslarından geçer. Kıvırcıklarımı parçaladım. Şimdi salatamın en kıymetli olan kısmı, yani sos yapımına geçeceğim. Bunun için yaklaşık 4 tam ceviz koyacağız içerisine. Sıkılmış yaklaşık böyle bir yarım çay bardağı kadar portakal suyum var. Meyve aromasında yoğun olan hangisini tercih ediyorsanız o. Şeftali aromasını tercih ediyorsanız şeftali, çilek tercih ediyorsanız çilek. Ben burada şeftaliyi kullanacağım. Yarım limonun suyunu da içerisine ilave ediyorum. Burada yaklaşık şöyle şu kadar bir şeftaliden yararlanacağım ben. Ve aroma vermesi açısından bir miktarda üzerine karabiber ekleyeceğim. Ben salatalarda tuzu çok tercih etmiyorum. Sonrasında yemek isteyen damak tadına göre uygun olanı kullanabilir. Hadi bakalım. Sıra geldi serinin en eğlenceli kısmına, blender'ı yerleştirmeye. Evet. Salata sosumuz hazır. Burada cevizin iyice parçalanması da çok çok önemli değil. Ben biraz ceviz tüketirken ağzıma gelmesinden de hoşlanıyorum açıkçası. Şimdi burada kalan şeftali dilimlerimizi de salatamıza ilave ediyoruz. Salatamın içerisine salatalıklarımı, çileğimi. Bunun içerisine ne kadar çok renk, o kadar çok antioksidan. Her zaman bahsettiğimiz gibi içine şeker domateslerden de atıyorum. Bunları parçalayabilirsiniz. Bütün olarak kullanabilirsiniz. Ve nefis salata sosumu da üzerine gezdiriyorum. Bu sos gerçekten inanılmaz lezzetli. Salata ile ilgili bir şey duydum geçenlerde. Diyor ki salatanın yağını eli bol birine, salatanın limonunu ve ekşisini de pinti birine koydurun ki salatada istediğiniz aromayı ve lezzeti yakalayabilin diye. Kilo problemi olmayanlar zeytinyağını sağlıkla ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar Keyifle kullanabilirler. Ve salatamız hazır. Şimdi son süslemesini yapıp size servisini yapacağım. Yiyen herkese afiyet şifa olsun ama bir diyetisyen olarak belirtmeden geçemeyeceğim. Diyet listelerinde hep kafalarda şu soru vardır. Sınırsız salata tüketebilir miyim? Hayır. Sınırsız salata tüketmek mide kapasitenizi genişleteceğinden ve buradaki yeşillikler süreç içerisinde selüloz içerdiğinden ve şişeceğinden mide kapasitenizin ve mide hacminizin genişlemesine sebep olduğundan biz her zaman danışanlarımıza bir küçük kase sağlıklı salata öneriyoruz. Tüketen herkese şimdiden şifa olsun.